Birazcık komik oldu ama neyse.
Hadi başlat.
Ben bugün bir
Hepinize Hepinize selam arkadaşlar desene.
hepinize selam ama. Şöyle bir kaykayımıza binelim. Zıp! Zıp! Hoppala! Hop.
Bugün sizinle P K X D oynuyoruz da.
Bugün sizinle ama P K X'de oynuyoruz. Ay dede. Ay dede, ay dede, senin evin nerede? Evet ama ben bir şöyle şuraya gireyim. P K X'de. Hemen giriyoruz. Ne? Arkadaşlar yanında Süper Yiğit var.
Merhaba. Arkadaşlar Süper Yiğit kanalına da abone olup like atmayı unutmayın. Bayağıdır video atmıyordum. Yakında inşallah atmaya başlayacağım.
Evet, Yiğit öyle dedi, Süper Yiğit.
Bugün atabilirim.
Evet, mesela bugün atabilir. Benim de YouTube kanalım var. Yiğit'in de var. Yiğit ama çok çok tanımış olabilir. Ben yeni aldım daha. Değil mi Süper Yiğit?
Evet.
Evet. Hadi havuza giriyoruz. Atla atla atla. Hadi çok çok. <coughs> Ne oldu ya böyle? Şöyle. Ha o ne? Aa.
Arkadaşlar balina yüzüyor ya burada.
Aa bu ne?
Aa, birisi pizza görevini tamamlıyor herhalde. O Fatih zirveye ulaş geldi. Değil mi?
Evet. Süper Yiğit dedi.
Hadi bu oyunu oyna. Ben bu oyunda çok iyi oynuyorum. Oynuyormuş gibi davran. Tamam mı?
Ben bu oyun, ben bu oyunu çok iyi oynuyorum valla. Valla. Bakın iyice bakın. Arkadaşlar ben bu oyunu çok hızlıyım valla. En sevdiğim oyunlardan bu. Şimdiden yukarıya ilk önce ben çıkabilirim. Allah ama düştüm ya.
Süper Yiğit'in daha oyn- oynamıyor. Ben oynuyorum. Değil mi Süper Yiğit?
Evet.
Daha küçücük beş yaşındayım ama ben oynuyorum. Oh.